Yenge.
Evet.
Mohit nerede? Salata hazırla demiştim ona.
Mehek, salata hazır.
Shaurya, yemek hazır ama bir şey eksik.
Tat bakalım nasıl olmuş Mohit. Acılı mı?
Acılı mı? Enfes olmuş Mehek.
Evet.
<laughs>
Lezzetli mi?
Evet, çok güzel, çok.
Kazanmak için yapmayacağım şey yok. Elimden her ne geliyorsa onu yapacağım.
Beğenmene sevindim.
Vay vay vay, çok mutlu görünüyorsunuz. Ne oldu? Çok mu lezzetli olmuş? Ben de bir tadına bakayım ha?
Tatmak mı istiyorsun?
Evet, neden olmasın? Mükemmel. Ay, enfes olmuş. Jüri bunu ana yemekten daha çok beğenecek bence.
Evet.
Mehek, inan bana elinin lezzeti bambaşka. Evet, hadi eldiven verin bana, ben de yardım edeyim size.
Ah, bence kazanacağız. Göreceksiniz.
Hepinizin eline sağlık. Kutlamayı sonra yaparız. Hele yarışma bir bitsin, tamam mı?
Evet.
Her şey hazır mı? Heh?
Evet amca.
Mehek, sen şunlara bir baksana.
Evet.
Olmuşlar mı?
Dur sen gel ben bakayım.
Ha, tamam.
Hadi.
Özür dilerim.
Tamam.
Her iki takımın da son 2 dakikası. Süre azalıyor. Tabağa koymaya başlayın.
Bay Shaurya, kameraya bakar mısın?
Mehek, bugün kocan kaybederse aranız bozulur mu? Ne dersin acaba?
Hadi bakalım çabuk olun hadi.
Mohit, pilavı verir misin canım? Tabağa koysam iyi olur. Anne, ne oldu?
Hiç bana ne olabilir ki, size yardım ediyorum işte. Aa, durun hemen döneceğim.
Emin olamıyorum ama eksik bir şey var. Bir şey eklemeye korkuyorum. Shaurya. Shaurya, sana söylüyorum. Mehek'in takımı ne yapıyor şu an daha önemli herhalde. Bence bugün onlar kazanacak. Bence o benden çok daha iyi bir şef.
Niki, şunu kafana sok. Mehek Sharma dünyanın en iyi şefi de olsa bu yarışmayı ben kazanacağım. Çünkü kimse takımımı asla yenemez. Buna izin vermem. Kazanmak benim için sadece bir alışkanlık değil, bir gereklilik.
Son bir dakika. Süreniz gittikçe azalıyor. Geri sayım başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, durun. Ne dersiniz? Hangi takım kazanacak?
Şampiyon Mehek! Şampiyon Mehek! Şampiyon Shaurya! Şampiyon Mehek! Şampiyon Mehek!
Nehal, annem nerede?
Bilmiyorum. Buralarda bir yerdedir.
Olsun Shaurya. Elimizden geleni yaptık.
Jüri neden öksürüyor acaba?
Mehek, sen bunun tadına baktın mı?
Elbette. Neden ki?
Bir bak anlarsın. Rica etsem tadar mısın?
Bu nasıl böyle tuzlu oldu?
Ama hepimiz tatmıştık. Lezzeti gayet yerindeydi.
Pratap, yarışmanın kazanan takımını senden dinleyelim.
Shaurya Khanna'nın tabağı ana tabağa yakındı. Fakat mükemmel denemezdi. Eksik malzemeler vardı. Diğer yandan Mehek Sharma'nın tabağını oldukça tuzlu bulduk. Yarışmanın açık ara birincisi Shaurya Khanna ve takımı White Chilies.
Ama bu nasıl oldu?
Yemeğe kim bu kadar tuz attı bilmiyorum ama eminim bu da Shaurya'nın planıydı. Böyle bir şey olacağını biliyordum zaten.
İyi de nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? 10 metre uzağımızda duruyor. Bunu nasıl yapabilir?
En iyisi gidip soralım Shaurya'ya. Bakalım nasıl yapmış.
Hey, bırakın şimdi kutlamayı. Bana bak. Nasıl hile yaptığınızı söyleyin. Ha? Bizi yenemeyeceğinizi siz gayet iyi biliyordunuz. Bu defa ne yaptınız? Söyleyin bize.
Civan amca, ben sana ünlü bir psikiyatristin numarasını vereyim. Sen ona git. Yenildiğiniz için şoka girmiş olmalısın herhalde, değil mi?
Bakın, lütfen. Lütfen kimseye suç atmayın.
Biz kimseye suç atmıyoruz.
Herhangi bir şüpheniz varsa görüntüleri izleyin. Shaurya ve ekibi size yaklaşmadılar bile. Lütfen. Mehek, sen anlat lütfen.
Çok üzgünüm. Amca üzgünüm. Lütfen canını sıkma. Hadi gidelim lütfen.
Bunu yapmamalıydın.
Lütfen amca.
Şimdi kapanış töreni için Shaurya Khanna'yı sahneye davet ediyoruz. Lütfen.
Niki, Vicky.
Tebrikler White Chilies. Restoran avı White Chilies. Sayın seyirciler, artık White Chilies'ın harika yemeklerini dünyanın dört bir tarafında tatma imkanınız olacak. Çünkü White Chilies Londra, Paris, New York, Tokyo ve daha birçok şehirde şube açma imkanına sahip olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.